Nasıl uygulayacak veya ondan alacak mı? Sonrasında daldı. Atma çabası içerisinde Yusufcan Zeybek tuttu. Yükleniyor. Kazandı. Kazandı.
Kazandı.
Kazandı.
Payanda yaptı.
Yusufcan Zeybek. Yusufcan Zeybek. Yusufcan Zeybek. Kırkpınar Başpehlivanı. Türkiye Başpehlivanı.
Payanda yaptı. Değerli güreşseverler, bir anda Yusufcan Zeybek silahını ateşledi. İnanılır gibi değil.
Müthiş bir galibiyet. Yusufcan Zeybek işte ustası sayılabilir. En azından büyüğü. Çok büyük emeği de var, beraber çalışıyorlar. Sevincini yaşadı. Sonra geldi İsmail Balaban'ı teselli ediyor.
Türk yağlı güreşi yeni bir yıldız, yeni bir star kazandı Faruk Mutkan.
Yusufcan Zeybek işte o starın adı.
O son saniyelerdeki o hücumları.
Şimdi artık Yusufcan Zeybek'in sesini duyabiliriz.
Birbirimizi tebrik edeceğiz. Aynı takımdayız, aynı kulüpteyiz.
Her zaman abi kardeşiz. Her zaman beraberiz. İnşallah da ustamlar.
Tebrik ederim kardeşim. Hayırlı olsun kardeşim. Al.
Abi kimse kimseye müdahale etmedi. Buradan bütün seyircilerimize söylüyoruz. Kimse, Hasan Azar abi olsun. Kimse bize yani maç bırak, şu yap bu yap yok. Yapın dedi maçınızı. Hak eden kazansın dedi. Ben de ustamı. Ustacığım.
Bir solunu al Yusuf.
Bakın bir dakika bekleyin. Bakın.
Büyük sevinç Yusufcan Zeybek, büyük gurur. Finalde İsmail Balaban'a üstünlük sağlayarak 662. Kırkpınar Yağlı Güreşleri'nin baş pehlivanı oluyor. Yusufcan Zeybek zorlu rakipleri geride bıraktı. Mustafa Taşıyan.